Bismillahirrahmanirrahim. Türk halkının, Türkiye'deki insanların Siyonizme karşı tutuşu, durumu, onlara karşı duruşunun büyük ölçüde Türk halkının geneline yaygın olduğunu görmekteyiz. Türk halkının, Türkiye'deki insanların anti-Siyonist bir düşünceye sahip olduğunu meydanlara çıkışlarıyla, özellikle Siyonizme destek veren veya Siyonizme ait olan ürünler üzerinde yapmış oldukları boykotlarla tescilleyebiliriz, anlayabiliriz. Hamdolsun ülkemizde Siyonizmi destekleyen veya Siyonizmin yaptıklarına göz yuman insan sayısı yani bir parmağın sayısını geçmeyecek kadar azdır. Ve Türk halkının geneli Şiasıyla, Sünnisiyle, Alevisiyle hangi dilden, hangi dinden, hangi inançtan olursa olsun Siyonizme karşı her zaman dik duruşunu sergilemiştir. Yaklaşık 11 aydır süregelen bu İsrail'in katliamı, soykırımı Türkiye'de halk tarafından sürekli tezahürat edilerek, işte meydanlara çıkılarak lanetlenmiştir. Filistin'e olan desteklerini bildirmişlerdir. Bu konuda halkımızın duyarlılığı gerçekten takdire şayandır. Tabii şunu da söylememiz gerekir. Türk halkı, Türkiye'de yaşayan bütün insanlar, dediğim gibi hangi ırktan olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun bu katliama razı olmamakla birlikte, karşı durmakla birlikte dağınık olmamızın bize vermiş olduğu dezavantaj da vardır. Hani keşke bu anti-Siyonizm düşüncesine sahip insanlar bir araya gelebilse ve ne yaparsak daha etkili olabiliriz, ne yaparsak Filistin'de, Gazze'deki kardeşlerimize daha çok hayrımız dokunur, yardımımız dokunur minvalinde birleşme ve bir vahdet gereklidir. Örnek verecek olursak mesela özellikle Siyoniste karşı hani tam kızgın olan insanlar, artık ben onlara karşı bir şey yapmalıyım diyen insanların örnekleri vardır. Gidip İsrail'de mesela bir şehidimiz var. Gitti bir İsrailli askeri, polisi vurduğu sırada karşı tarafın ateş açmasıyla şehit oldu. Yani bu bunu gösteriyor ki aslında Türk halkının gönlünde, Türk halkının kalbinde, içinde Siyonizme karşı, İsrail'e karşı inanılmaz bir kin var. Ve hiçbir şekilde Siyonizmi desteklememekte. Hatta elinden gelirse ona darbe bile vurmak istiyor. Onu bu işinden caydırmaya, vazgeçirmeye çalışıyor. Ama bu dağınıklığımızın maalesef bize vermiş olduğu sıkıntı bu. Yani münferit olarak herkes tek başına bir şeyler yapmak istiyor ve bir yere de varamıyoruz. Siyonizmin bunu söylemişken onlara baktığımızda, Batı'ya baktığımızda onlardaki birlik beraberlik, onlardaki vahdet maalesef İslam ülkeleri arasında yok. Bunun olmayışı da bugün Gazze'nin bu duruma gelmesinin sebebidir. Eğer Bizler de Batı ülkeleri gibi, Avrupa ülkeleri gibi o vahdetimizi, kendi içimizdeki birlik ve beraberliği oluşturabilirsek, o zaman Siyonizm bu yaptıklarının belki binde birini bile yapamayacaktı. Çünkü cesaret edemeyecekti. Ama onlar o birlikteliğini başlarken, dönün bundan belli bir zaman öncesine kadar Avrupa'ya baktığımızda, daha Avrupa ülkeleri birleşmeden önce kendi aralarında, bakın 2. Dünya Savaşı'na kadar bunlar birbirini katleden, birbirini öldüren vahşi insanlardı. Hem kültürel anlamda hem insani bir takım sıfatlar anlamında hiçbir şeye sahip değillerdi. Böyle bir insan topluluğu varken, bunlar sürekli birbirini öldürür ve zarar veriyorken İslam ülkeleri biraz daha rahattı. Ama bunlar bunun farkına vardıktan sonra hemen kendi içlerinde bir birlik ve beraberlik çağrısında bulundular. Ekonomi birliği yaptılar. Ülkeler arası işte sınırları, vizeleri, pasaportları kaldırdılar. Biz bir millet olarak, bir devlet olarak farklı milletlerce bir araya gelmeliyiz ve özellikle bunu yapmalarının tek sebebi İslam coğrafyasının günden güne gelişen ve büyüyen İslam'ın önünü kesmekti ve maalesef başarılı da oldular bu konuda. Kendi içlerinde vahdeti oluştururken diğer taraftan Müslümanlar arasına çeşitli fitne ve fesatlarla tefrika attılar, tefrikaya düşürdüler Müslümanları. Kimi coğrafyalarda mezhep kavgalarını başlattılar, Şia, Sünni, Alevi dediler ve birbirini insanları dolduruşa getirip düşman ettiler. Kimi coğrafyalarda maalesef ırk üzerinden sen Kürtsün, sen Türksün, sen işte Arapsın şekliyle Müslümanları birbirine düşman ettiler. Hatta halen bazı kesim tarafından bu dile getiriliyor. Bugün Gazze'de insanlık suçu işlenirken, Gazze'de küçük yavrular katledilirken kendini bilmez, insanlıktan nasibini almamış bir takım vatandaşların söylediği bir cümle var. Filistinliler Arap'tır, o bizi ilgilendirmez. Bakın direkt ırk üzerinden o Arap'tır, onun yaşadığı benim umurumda değildir. Ben sadece Türk'ün yaşadığı zulüme bakarım, Türk'ün sıkıntısına bakarım. Irk üzerinden bakıyorsun Müslüman kardeşinin ölümüne, Müslüman kardeşinin bırakın büyük bir insanın veya mücahit bir insanın şehit olmasını, küçücük yavruların katledilmesine bile sessiz kalabiliyor. İşte İsrail'in, Siyonizmin, dünyadaki bu emperyalist fikrin Müslüman ülkeler ve coğrafyasında yaratmış olduğu sıkıntı bu. Böyle olunca nedir? Kendi içinde birlik, beraberlik, kenetlenme, Müslüman coğrafyada ise çeşitli bahanelerle, inanç, ırk vesaire bahaneleriyle tefrika yaratıp bizlerin birleşmesini engellemeleri. Engellediği için bugün İslam coğrafyasında yaşanan bu katliama Müslümanlar bir şey yapamıyor. Avrupa tamamıyla İsrail'in arkasında tamamıyla bugün eğer İsrail değil de herhangi bir İslam ülkesinden böyle bir şey yapılmış olsaydı, düşünün Türkiye bir ülkeye bunu yaptı. Ne yapacaklardı? Hemen Türkiye'yi ellerinden geldiğince durdurmaya çalışacaklardı. Hatta Türkiye'yi belki yok edeceklerdi. Sen nasıl bir ülkeye böyle bir saldırıda bulunursun diye. Ama bakıyoruz ki İsrail yapınca bütün dünya devletleri buna sessiz kalıyor. Yani sen çocuk katlediyorsun, bayan öldürüyorsun, kadınlara, yaşlılara rahmetmiyorsun, acımıyorsun, bunları eziyorsun. Kimsenin umrunda değil. Çünkü küfrün kendi içindeki birlik ve beraberlik onları böyle cüretkar etmiştir. Burada da bize düşen en büyük şey antisiyonist olmakla birlikte, tabi bu düşünce ve ideolojimiz sabit kalmalıdır ama sadece ben antisiyonistim demekle olmuyor. İslam ülkeleri halklarıyla, devletleriyle, hükümetleriyle birleşmeli, vahdet oluşturmalı ve İsrail ve İsrail yandaşlarına gereken cevabı vermelidir diye düşünüyorum. Burada sorulması gereken, bilmemiz gereken bir konu daha var. İsrail yani bunca zamandan sonra neden bu katliamı yapıyor ve hiç kimse durduramıyor ve kendisi de durma peşinde değil. Sürekli çocukları öldürüyor, sürekli katliam ve özellikle soykırım peşinde. Burada önemli olan iki tane nükte var arz etmek istediğim. Bakın birincisi, İsrail bu katliamı yaparken hani bizde derler ya artık eceli gelmiş insan, artık sonunun geldiğini gören insan çırpınmaya başlar. Düşünün, suya düşmüşsünüz, yüzme bilmiyorsunuz. Ne yaparsınız? Sürekli bir çırpınma hali oluşur ki belki kurtulurum diye. Siyonizmin bu harekatı, bu yapmış olduğu katliam bize bunu göstermekte. Yani Allah'ın izniyle aslında sonları gelmiştir. Bu Siyonizmin son çırpınışlarıdır ve bu çırpınışlarla birlikte o akan yavrucakların, o masum çocukların, kadınların, yaşlıların kanı İsrail'i boğacaktır. Ve burada da tabii ki özellikle Gazze Savaşı başladığı günden beri Gazze'nin yanında olan mukavemet cephesi, direniş cephesinin bütün fertleri, Sünnüsüyle, Şiisiyle, Yemen'inden tutun Suriye'sine, Lübnan'ından tutun Irak'ına, İran'ına bütün mukavemet cephesi bu olayda Gazze'nin arkasındadır. Ellerinden geleni yapmaktadır. İsrail ne kadar çırpınırsa çırpınsın, ne kadar uğraşırsa uğraşsın, belki biraz daha canlarımızı katledecek, belki biraz daha bizi yakacaktır. Ama bu bir gerçektir ki aziz rehberimizin de söylemiş olduğu gibi İsrail önümüzdeki 25 yılı görmeyecek. Belki bu 5 yıl sonra gerçekleşir, belki 7 yıl sonra. Ama inanıyoruz ki artık İsrail'in önümüzdeki 25 yıl, tabi bu cümleyi sarf ettiğinde bundan 5 Bundan 5 yıl önceydi. Yani artık bir 20 yılı kadar var. Bu 20 yıl içinde İsrail kesinlikle yerle bir olacak ve bu topraklardan, bu coğrafyalardan kesinlikle silinecektir. Bu aslında bir anlamda ilahi bir vaattir. İkinci bir ihtimal de şudur ki İsrail neden bunca çaba, neden bunca katliamın peşinde? Çünkü kendi ideolojilerinde, kendi itikat ve inançlarında o arz-ı mev'ud dedikleri, yani seçilmiş, vaat edilmiş topraklar dedikleri toprakları elde edebilmek adına, bunları kazanabilmek adına bu katliamları sürekli yapıyorlar, durmuyorlar ve bu uğurda, bu hedefleri doğrultusunda da sürekli ilerliyorlar. Ama onların arz-ı mev'udu Allah'ın izniyle onların kabir evi olacak. O vaat edilen topraklar onlara mezar olacak ve bu da Allah'ın izniyle mukavemet erlerinin zahmetleri ve Gazze'de dökülen, bu uğurda canlarını yitiren o aziz şehitlerin kanları sayesinde olacaktır.